Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında Bitcoin'in toparlanmasıyla beraber altcoin'lerde de hafiften toparlanma ibareleri gerçekleşmeye başlıyor. Durumların böyle olduğu bugün de bir altcoin'de bir konuda rekor geldi. Baktığımızda bu altcoin herkesin yakından tanıdığı XRP Ripple oldu. Kripto para piyasasında dünyanın en büyük araştırma şirketlerinden bir tanesi olan Santiment'in aktarmış olduğu verilere göre XRP Ripple'da yeni adresler sayısında rekor kırıldı. XRP'nin üzerinde bulunduğu ağ olan XRP Ledger üzerinde artık içerisinde 0 XRP'den fazla olan coin bulunan 5.02 milyon cüzdan yer almakta. Bu da yaklaşık 10 yıldır faaliyette olan XRP için yeni bir rekor anlamına gelmektedir. İncelediğimizde yeni cüzdan adresleri son 3 yılda da 2 katına çıkmış durumda. Bu da yatırımcıların ilgisini gösterdiğinden ötürü olumlu bir işaret olarak algılanabilir. XRP'ye fiyat açısından da baktığımız takdirde uzun süredir bir konsolidasyon sürecinde ve maalesef bu olumlu gelişmeler fiyata henüz yansımamış durumda. Fakat XRP'nin genel olarak tarzı durup durup çok sert bir şekilde yükselmek olduğundan ötürü her an çok sert bir şekilde bir yükseliş görebiliriz. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.